Evet. İyi akşamlar diliyorum. Şu anda İsmet İnönü Kapalı Spor Salonu'ndayız. Dışarıda yüklenip de giden 10. tırdan sonra şu anda salonun içerisinde ve salonun dışında her taraf dolu. Burada işte öğrenciler, gönüllüler, herkes ayrıştırılmış ısıtıcılar, ayakkabılar, tekstil malzemeleri, gıda ve diğer malzemeler hepsi ayrıştırılıyor. Dışarıda tıra yükleniyor. Dün 6 tır, 4 tanesini valilik önünden yüklemiştik. 2 tanesini de İsmet İnönü Kapalı Spor Salonu'ndan yükledik. Şu anda da 4. tır dolmak üzere. Tabii o çıkacak. Hemen yerine yine başka bir boş tır gelecek ve şurada talep edilen ihtiyaç malzemelerine göre mesela bakın karşıdakiler battaniyeler, yorganlar hepsi işte burada gönüllü kardeşlerimiz var. Hepsi gelmişler, öğrenciler burada. Herkes burada. Evet. Hakikaten bir deprem için Türkiye'de işte nasıl bir kaynaşma içerisinde, dayanışma içerisinde olduğumuzun burada göstergesi. Evet, İsmet İnönü Kapalı Spor Salonu şu anda dolmuş durumda. Evet, hem burada teslim edilen malzemeler var, hem de bu teslim edilen malzemeleri de deprem bölgesi Kahramanmaraş'a sevk ediliyor. Evet, şu anda evet ilçelerden de var giden. Mesela Çerkezköy'den, Çorlu'dan, Muratlı'dan, Malkara'dan her taraftan gidenler var. Gönderilenler var. Burada şimdi bu gönderilenlerin dışında da gördüğünüz gibi evet işte deprem bölgesine burada tabi bugün aşağı yukarı Taşıyıcılar Kooperatifi'nin kamyonetiyle orada toplanan malzemeler de buraya taşındı. Aşağı yukarı 8 kamyonet orada toplandı. Onlar da buraya getirildi. Bu arada tabii Taşıyıcılar Kooperatifi'ne de yönetimine de hem buradan Kahramanmaraş'a sevkiyattaki vermiş oldukları tırlarla hem de buradaki oraya ailelerin bırakmış olduğu şeye deprem bölgesine gönderilecek olan malzemelerin oradan buraya taşınması, aktarması ile ilgili teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet, hakikaten şimdi burada sorumlular herkes burada. İşte Mestan Özcan Başkan burada. Diğerleri gördüğümüz kadarıyla Niyazi Kayhan burada. Evet, Diğer yöneticiler, evet, ilçe başkanı Sezai Çetin burada. Herkes burada. Minnet Cabbar hanımefendi burada. Evet, herkes, Kadın Kolları Başkanımız burada. Barış Sürekli burada. Evet. Bülent Değirmenci burada. Evet arkadaşlar. Evet, burada da şimdi öğrenciler de sırasını bekliyorlar. Onlar da çalışmak için kendilerine ihtiyaç duyulduğunda hemen katkı sağlayacaklar. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi burası bir hakikaten herkes bir şeyler yapmanın telaşı içinde. Evet. Tekrar söylüyorum. Şu anda deprem bölgesine gidecek olan toplanan malzemelerin 10. tır yüklendi. Biraz sonra o gidecek. Onun yerine boş tır gelecek. Ve şimdi biz buradan bir aşağıdaki salonda teslim edilen, yani girişteki teslim edilen malzemeleri de bir görelim. Yani aşağı yukarı burada içeridekilerle dışarıdakilerle bir 5-6 tırlık daha toplanmış mal var. Yani 10 tır, bir 4-5 tır daha yüklenir. Bu arada tabii şey de geliyor. Tekrar teslim edilen malzemeler de geliyor. Bu malzemelerle ilgili evet. Şurası işte gördüğünüz gibi İsmet İnönü Kapalı Spor Salonu'nun giriş salonu. Evet, burada koliler. Burada koliler. Evet. Burası dolmuş durumda. Evet, kolilerden çıkarıyorlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Ne var ne yok Karca Kılavuzu?
Tır yükleme adam lazımmış, geldik.
Evet. Evet, tamam, iyi yapmışsın. Evet. Evet. İşte burada elden ele, elden ele içeriye taşınıyor malzemeler. Şimdi 10. tır dolmuş gitmiş. Tır dolduktan sonra yenisi gelecek. Yenisi geldikten sonra onun yüklenmesi başlayacak. Bahçede de yataklar, mataklar filan birçok malzemeler var. Onlar da işte bu akşam boş olan tırlara yüklenecek.
Evet, bebek bezi, kağıt havlu, ıslak mendil.
Bebek bezi, bebek maması, kağıt havlu, ıslak havlu buraya.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
İyi yayınlar Ersin abi.
Sağ ol kardeşim. Evet. Merhaba hocam.
Allah herkesten razı olsun. Getirenlerden, yardım edenlerden.
Pardon.
Ersin abi çekiyor mu beni de? İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Sağ ol kardeşim.
Kameradayım şu an ha. Şu an kameradayım. Hele var ya.
Sağ ol kardeşim. Evet. Sayın Başkan nasıl gidiyor?
Çok şükür abi. Her şey mükemmel.
Evet. Evet. Dünden beri bayağı bir Tekirdağ ayaklandı.
Tekirdağ büyük iyilik hareketine ses verdi.
Evet.
Omuz verdi. Gençlerimiz X'i, Y'si, Z'si, bütün kuşakları burada. Herkes konuya yürekten destek oluyor. Hepsinden Allah razı olsun. Vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. 48 saattir buradayız. Ve oluk oluk malzeme getiriyor insan. Bütçesinden, evinden arttırdığını getiriyor. Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu gençleri çekmenizi isterim.
Evet. Evet. Şuradan bir yol açın bakalım abi.
Dur Ersin abi.
Aç oğlum şunu. Aç bir yolu. Evet Sayın Başkanlarım. 10. tır gitti. 11. tır yanaşıyor. Dışarıda 5-6 tırlık daha var. Bir yandan da geliyor. Bir yandan da sevkiyat devam ediyor. Ne diyeceksiniz?
Şu anda Süleymanpaşalı hemşehrilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu genç kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Yorulmak nedir bilmiyorlar. Şu anda tabii gıda, erzak yardımı talebi var oradan, deprem bölgesinden. Bilhassa kazma, kürek gibi malzemeler isteniyor. Bunlarla ilgili çalışma yapmamız gerekiyor. Ama en önemli ihtiyaç gıda malzemeleri.
Sobalar, ısıtıcı sobalar, battaniye yeteri kadar gönderdik. Tekstil malzemesi yeteri kadar gönderdik. Ayakkabı yeteri kadar gönderdik ama gıda maddeleri ve su konusunda çalışma yapıyoruz. İnşallah bugün bir tır, bir kamyonumuz daha var. Onları da yükleyip göndereceğiz. Daha sonra yarın sabah erken iki tırımız gelecek. Öğlen de iki tırımız gelecek. 4 tır daha göndereceğiz Allah kısmet ederse.
Evet.
Vatandaşlarımızın duyarlılığı için onlara şükranlarımızı ifade edelim. Allah onlardan razı olsun.
Şimdi son bir liste atmıştınız. O listeyi paylaştık. O listeye göre bayağı bir talepler var. Yarın çok miktarda teslimat olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yarın yeniden bir taleplere göre bir liste hazırlarsa arkadaşlarımız, onları da vatandaşlarımıza duyurmuş oluruz.
Tabii şöyle, orada talepler sürekli güncelleniyor.
Evet. Evet.
Bir de yanlış anlaşılmalara meal vermeyelim. Biz şu anda her il aynı şehre yardım etmemesi için, yani yardımlarımızı eşit ve adil dağıtmak adına bir iş bölümü yapıldı. Bu iş bölümü ile Tekirdağ olarak biz Kahramanmaraş ve Kahramanmaraş'ın ilçelerine yardım tırı gönderiyor şu anda.
İlçeleri.
Dolayısıyla hani bazı vatandaşlarımızın soru işaretleri olmuş kafasında, yani niye Tekirdağ sadece Maraş'a gönderiyor diye. Biz Maraş'a yardım göndermekle görevlendirildik.
Evet.
Diğer 14 il bizimle beraber, 14 ilimiz daha Maraş ve şeylere yardım ediyor. Mesela Hatay'a 17 il yardım ediyor şu anda. Manisa'dan İzmir'e kadar.
İzmir ve etrafı, evet.
Evet, o bölgelerin hepsi oraya yardım ediyorlar. Trakya olarak biz Maraş'a yardım ediyoruz. Her şehir bir şehirle kardeş oldu, oralara yardım ediyor. Biz Maraşlılarla güç birliği yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Başkanım şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda ihtiyaç olanları acaba bir canlı yayında söyler miyiz? Şu anda neler ihtiyaç var?
Genelde şu anda özellikle konserveler, konservelerin dışında bisküvi gibi, kraker gibi böyle enerji verecek olan yiyeceklerden temin etmemiz gerekiyor. Baklagil gibi, bakliyat gibi ürünlerin temini için söyleniyor, istek olduğunu söylüyorlar. Su konusu çok önemli. 0,5 litre sular. Bu konuda çok istekler var, talepler var. Tabii şu anda enkaz çalışmaları var. Enkazı kaldırmak için. Elbette kurtarmalar devam ediyor.
Ve ardından kürektir, kazmadır, bu tarz hiltidir. Bunlar ihtiyaç. Gönüllü gitmek isteyenler oluyor. Herkes kafasına göre gitmemeli. Kesinlikle AFAD'da, burada Tekirdağ'da AFAD müdürümüz var. Ahmet Bey, onunla irtibata geçmeden kendi başlarına sivil vatandaşlarımın gitmemesi gerekir. Çünkü orada bir kargaşa ve bir muammaya sebebiyet veriyorlar. Daha çok teknik insanları şu anda alıyorlar. Daha sonra zaten hep beraber gideceğiz. Yaraları sarmak için gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz.
Evet.
Bu arada orada göçük altında kalıp da AFAD'a ulaşamayanlar olursa bize mutlaka ulaşsınlar. Sosyal medyadan onlara kimi arayacaklarını söyleyebiliriz. Gerçi paylaşıyoruz sosyal medyalarımızdan. Diyelim misafir olarak oraya kadar gitmiş ama depreme yakalanmış ama buraya dönmek isteyen vatandaşlar var. Onların da buraya gelmesi için Türk Hava Yolları'nın oradaki havalimanlarından transferleri başladı. Onlarla işte kimler irtibat kuracak bunları sosyal medyadan yayınlamış olduk.
Yayınladık. Yayınladık. Evet.
Tekrarını yapacağız, yayınlamaya devam edeceğiz. Bu şekilde yaraları sarmak için gayret ediyoruz. Allah bütün vefat edenlere rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Başımız sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun.
Sağ olun.
Zor bir badireli bir mesele.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O bölgede gerçekten çok büyük sıkıntılar var, onu hissediyoruz, görüyoruz. Ama biz buradan elimizden gelenin en iyisini yapmak için gayret ediyoruz. Biz bu yaraları sararız. Biz bu işi atlatırız, kaldırır, kalkarız bu işin üstesinden.
Amin inşallah.
İnşallah.
Emeğinize sağlık. Bir şey diyor musunuz?
Başkanım ben de şunu sorayım. Dünden itibaren kaç tır gönderildi?
Sağ olun. Evet. Sağ olun.
Allah razı olsun. Katkı sağlıyor insanlar. 9.
9 tır.
9, 10.'yu.
Sağ olun. 10. gitti.
10. yüklenecek galiba.
10.
10.
yükledik şu anda.
yüklendi.
Doğru.
Yok, araba yok, gitti.
Gitti mi?
Gitti. 10. gitti. Şu anda o.
Yok, 9. 9. yüklendi. 9. gitti. 10. yükleniyor şu an.
Öyle mi? Tamam.
10, yarın sabah da 2 tane gelecek. Öğlen de 2 gelecek. 4 tır daha gelecek yani. Buradan İsmet İnönü'den toplamda 14 tır gitmiş olacak.
Toplamda
İki kamyonumuz daha yüklenecek bugün başkanım.
2 kamyon daha.
10. arabadan sonra iki kamyonumuz var.
Ha doğru.
12 tane. Bu akşam itibaren 12 tane.
Evet. Evet.
Evet evet.
Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Tamam. Bir senin kamyon var, bir de Niyazi'nin bir kamyonu var. İki kamyon var. Şu battaniye ve tekstilleri olmasın.
gece yarısı toplamda 12 tır afet bölgesine gitmiş olacak. Yarın da başkanım dediği gibi 4 tır daha gönderecek. Sadece çalışmalar burada devam ediyor. Tekirdağ'ın bölgesinin merkezde birçok yerinde şahıslar tırlarıyla kendi imkanlarıyla göndermeye çalışıyor.
Adana'dan geçiyorlar onlar bana benim bildiğim. Şimdi gönderdim 14.
Buradan destek herkese teşekkür edelim.
Tekirdağ Cumhuriyetleri merkezlere.
Onlar geri gelmiş. Müşteri gelmiş. Benim mi sordun?
Merhaba başkanım. Nasılsın? İyiyim çok.
Adam nereye gitti?
Ne yapıyorsun?
Adam terbiyesi yok. Kanka. Buraya yine kızlar gelmiş, sporcular.
Kalem var mı?